Esselamu Aleyküm değerli izleyenler, Karikatür Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü çizim konumuz büyüyen enflasyon ve büyüyen enflasyonun dar gelirli kesimi nasıl etkilediği ile alakalı olacaktır. Yine sizler de ekranlar başlarında kağıt ve kaleminizi hazırlıyorsunuz ve bizimle beraber çizmeye başlıyorsunuz. Özellikle çizdiklerinizi bizlere gönderebilir ve bu ekranda görme fırsatını yakalayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Enflasyon deyince özellikle e, daha geçmişi hatırlayanlar için enflasyonu simgeleyen bir canavar vardı. E, enflasyon canavarı e, özellikle yeşil renkte ve e, örneğin e, dinozoru andıran bir yapısı vardı. Bizler de yine enflasyonu o şekilde e, yapacağız. Fakat e, daha da büyümüş, e, yani artık obez şeklinde e, gelmiş, şişmanlamış bir e, enflasyon çizeceğiz ve bu enflasyonu dar kesimi nasıl e, ezdiğini e, anlatmaya çalışacağız. E, öncelikle tabii can, enflasyon canavarını çizerken şöyle bir yuvarlak ile başlıyorum. Şurası zaten e, canavarın gövdesini oluşturacaktır. Yine kurşun kalemle başlıyorum. Şurası e, sırt e, kısmı örneğin. E, şurası baş kısmı olacaktır. Şurası baş kısmı olsun. Şurası boyun kısmı. Şurası kuyruk kısmı. Gittikçe inceleyen bir kuyruk ve şu tarafa doğru geldikçe yine kalınlaşan bir kuyruk. Şurada ayakları olsun. Şurası ayak kısmı. Şurası boyun kısmı. Tabii şişmanladığı için biraz daha şöyle sarkmış olan vücudunu çiziyoruz. Şurada özellikle dar kesimli insanların ekmeğini yiyen, onu ekmeğini elinden alan ve özellikle kendisini ezen bir canavar çiziyoruz.
Şurada dar kesimleri e, temsil eden e, enflasyon canavarının ayaklarının altında ezilen e, bir e, insanı, özellikle bir asgari ücretli e, çizeceğiz. Şöyle örneğin e, kafası baş ayak, e, canavarın ayakları altında e, olacak şekilde. Şurası şöyle kollarını uzatmış bir yardım çığlığı aslında e, simgeliyor, yardım istiyor. Şurada yine asgari ücretli e, belki andıran bir iş yeleği. Şurada onun e, kaskı, baret, yani iş bareti düşmüş bir şekilde. Şurada e, enflasyonun e, onun ekmeğini elinden aldığını temsil ediyor. Şöyle ekmeğini yiyor. Şu tarafta yine diğer e, kolu diyelim. Şurada başını tabii çizeceğiz. E, ağzını e, açmış ve e, örneğin bu insanların ekmeğini yiyor bir şekilde olacaktır. Şurada ağzında bir ekmek. Şurada kulakları.
Şurada üst kısımda olan çıkıntıları, şurada ağzından dökülen ekmek kırıntıları. Bunu da yaptıktan sonra e, tabii her zaman olduğu gibi e, daha siyah bir kalemle üstünden geçiyoruz ve e, daha sonra belirgin halde bulunan kurşun kalemleri silebiliyorduk. Siyah bir kalemle üstünden geçmeye başlayabiliriz. Şöyle buradan başlayalım.
Şöyle alta ezilen bir e, dar kesimi de çizelim. Önce tabii ayaklarını yapalım.
Şuraya tabii enflasyon yazılabilir. Şöyle yazalım. Bazı koyu yerler yine tabii ışık ve gölge olayında unutmamak gerekiyor. Bazı yerlerini koyulaştırabiliriz.
Daha siyah bir kalemin üstünden geçtikten sonra daha önce çizdiğimiz kurşun kalemler varsa onları yine tabi silgiyle silebiliyoruz. Özellikle tamamen siyah ve beyaz bir resim oluşturmak istiyorsak var olan kurşun kalemleri silmemiz mümkün. Yani silmesek bile zaten siyah olan kalem onu bastırmış olacaktır. Fakat yine de rahat etmiyorsanız onları da silebilirsiniz. Daha temiz, daha e, pürüzsüz bir resim elde etmiş oluyorsunuz. E, biz de zaten e, resmimizin sonuna geldik. Son rötuşlarını da yapalım. Bugünkü çizimimizin sonuna geldik. Bugün büyüyen enflasyonun özellikle dar kesimli insanları nasıl etkilediği ile alakalı oldu. Yine sizler de ekranları başlarında bizimle beraber çizdiyseniz çizdiklerinizi bizlere gönderebilirsiniz. Yeni bir programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.